G S M İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone on dört Pro Max ekran değişimi gerçekleştireceğiz. Evet, cihazımızı sizlere bu şekilde gösterelim. Ekranımız görmüş olduğunuz gibi çizgi çizgi, ekranımız kırık. Koruyucumuzu da çıkartalım. Evet dostlar. Alt vidalarımızı çıkartarak onarımla başlıyoruz arkadaşlar. Yeterli olacaktır dostlar. Neşterimi ekranla kasa arasına takıyorum. Alkolümü döküyorum. Batarya konektörümüzü çıkarttık. Ekran konektörü ve sensör fleximizi çıkarttık arkadaşlar. Ekranımızı köşeye koyuyoruz. Orijinal ekranımızı kutusundan çıkarttık arkadaşlar. Sensör fleximizi oturtuyoruz. Ekran batarya konektörümüzü de oturtturduk yerine. Ve koruma demirini yerine yerleştiriyoruz dostlar. Vidalarımızı da takıyoruz.
Alt vidalarımızı da yerine yerleştiriyoruz dostlar. Evet. Evet, alamadık. Alamadık. Mıknatısa yapışmış arkadaşlar. Orada cihazımızın power tuşuna bastım. Cihazımız da açılıyor. Alt vidalarımızı da takalım hızlı bir şekilde. Evet, cihazımız açıldı. Görmüş olduğunuz üzere. Evet arkadaşlar, cihazımızın ekranını değiştirdik. Bir problemi kalmadı. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.